Labirent yarışı. Daha önce oynamıştık bu oyunu, hatırlıyor musun?
Evet, çok zor bir bölümdü. Umarım bu sefer geçebiliriz Serena.
Bence geçebiliriz. Daha deneyimliyiz en azından şu anda.
Haydi bakalım, başladık.
Önemli olan şu an sakin oynamamız. Ben öldüm. Tekrardan başlıyorum. Sen neredesin?
Öyle mi? Ben tam olarak merdivendeyim ama nereye gideceğimi bilemiyorum Serena. Umarım buraya geçebilirim ve yes. Serena, bayağı yol kat ettiğimi gözlemliyorum.
Ben hala başlangıçtayım. Geçemiyorum.
Serena, çok iyi ilerledim.
Arkandan geliyorum.
Serena, inanmıyorum. Bitiş çizgisine çok yaklaşmıştım ve öldüm. Neyse ki tekrardan. Ah! Ben yine öldüm Serena ve çok canım acıdı bu sefer.
Ben de, ben de evet çok yol kat etmiştim.
Serena, sanırım biz bu oyunu yapamıyoruz.
Hayır, pes etmek yok. Hayır.
Serena, önümdesin, inanmıyorum. Yine birleştik.
Aa, evet. Ay, yana geçtin.
Sen neden geçmedin?
Geliyorum, arkandayım ben.
Pembe hemen. Serena, çok az kaldı ve geliyorum sanırım. Yaşasın.
Tekrar öldüm maalesef.
Serena, çok dikkatli geçmen gerekiyor.
Tekrar başlıyorum.
İnanmıyorum. Serena, burada çok dikkatli olmam gerekiyor. Merdivenlere kadar geldim ama hareketli merdivenler. Serena, inanmıyorum. Hayır, hayır. Merdivenlere kadar gelmişken yaşasın, merdivenlere kadar geldiğim için en başa atmadı beni.
Tekrardan öldüm. Ben bu oyunu oynayamıyorum galiba. Pes etmem gerekiyor mu?
Sanırım ben şu an çok ilerledim. İnanamıyorum, bir top var ama bitiş çizgisi nerede Serena?
Geliyorum, bekle beni. Umarım geç kalmamışımdır.
Serena çok yanlış yerlere girdim. Serena. Ay inanmıyorum.
Ve ben elendim. Şuraya oyuna geç. Bence tekrar oynamamız lazım.
Kesinlikle. Hemen tekrar girelim.
Bahçe Keyfi diye bir oyun var. Zorluk seviyesi anladığım kadarıyla üç yıldız. Bu o kadar diğer oyun kadar zor olmamalı.
Süper o zaman. Bunu geçebileceğiz bu sefer Serena. Çok korkutucu duruyor pembeliler.
Evet ama ateş yok en azından. Bu daha kolay gibi gözüküyor.
Serena başladık. Serena herkes birbirine vuruyor, inanamıyorum.
Neredesin? Evet.
Ve bu oyun çok kalabalık. Diğerleri gibi değil Serena.
Blair, seni bulamadım ama sen neredesin?
Farkında mısın? Şu an havuz kısmındayım Serena.
Galiba önümdesin şu anda. Sana yetişmeye çalışıyorum.
Havuza gelebildin mi Serena?
Hayır.
Köşeden geçmeye çalışıyorum.
Bana vurdular.
Herkesin elinde silah var. Benim de var ama kimseye bir şey yapmıyorum. İnanamıyorum Serena. Testere beni ezdi.
Buradan nasıl geçeceğiz? Evet, buradan geçmemiz lazım.
Çok hızlı olmamız gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde geçebilirsin gibi Serena.
Ben testere bölümüne geldim. Sen neredesin?
Ben de testereyi bitirmek üzereyim şu an. Testereyi bitirdim ama buradan sonrasında... Evet, kapı açıldı. Buradan kapıdan geçmemiz gerekiyor. Serena.
Bitirdin mi oyunu?
Evet ama kapı açılmıyor Serena. Evet, şimdi açıldı. Burada salıncaklar var Serena. Çok güzel gözüküyor.
Ben de gelmek istiyorum oraya.
Ve bana vurdular. İnanmıyorum. Bana vurduklarına inanamıyorum Serena. Serena arkada trenler var. Hemen bana yetişmelisin.
Hemen geliyorum, bekle beni. Bu oyunda sen daha yeteneklisin.
Hayır Serena, sen de yapabilirsin. Sakın umudunu kaybetme. Bitiş çizgisine geldim Serena.
Bekle beni.
Yaşasın, ilk defa oyun geçtim.
Hemen geliyorum.
Çabuk yetiş lütfen bana. Serena neredesin?
Salıncaktayım.
Serena çok acele etmelisin lütfen.
Eğlendim.
İnanamıyorum Serena.
Bensiz devam etmelisin bence. Sonraki oyunları görürüz en azından oynarken. Daha deneyimli oluruz.
Anlaştık Serena.
Ben...
İkinci oyun senin için oynayacağım. Senin istediğin bu çanta için savaşacağım şimdi. Serena, burası da hareketli merdiven gibi gözüküyor ama daha farklı sanırım.
Evet.
Serena yine çok kalabalık. Ya bana yine vurdular. İnanamıyorum, çok kötüler.
Seni takip ediyorum, evet. İyi oynuyorsun şu anda.
Serena gidecek yer bulamıyorum. Serena inanamıyorum. Boşluğa düştüm. Çok üzüldüm şu an. Ama pes etmeyeceğim Serena bizim için. Senin çantan için savaşmam gerekiyor.
Gayet güzel ilerliyorsun şu anda. O, o tarafta boşluk var. Bence diğer taraftan geçmen lazım. O topu ne yapacaksın?
Şimdi birisinin kafasına vuracağım çünkü beni öldürmeye çok meraklılar.
Bak burada, burada boşluk var. Yandan gitmelisin. Evet, evet. Evet.
Evet Serena, biraz daha hızlı ilerleyebiliyorum gibi.
Evet.
Ah Serena.
Beklemelisin bence. Evet, merdivenlere çok yaklaştın.
Evet Serena yaşasın.
Ama
Serena ayakkabı aldım şu an.
o beklemen, evet. O daireyi bek...
Şu anki elimde ne olduğunu bilmiyorum.
Evet. Bekle.
<laughs>
Kaleye dikkat etmelisin. Blair, bekle. Evet, geç şimdi. Biraz sarsıyor sanırım.
Sanırım İnanmıyorum.
İyi yerden oynayabilirsin.
Eğlendim Serena. Sensiz devam edemezdim.